Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr, miletê ma. Ewro ma nêk stand xwu Ankara Karanfil Sokak id naw ro. Ewro embazo erciyayê Hesen Kurnaz iz ma pîya yê. Merhaba saygıdeğer halkımız, halklarımız, merhaba. Bugün Ankara Karanfil Sokak'ta, neredeyse Çankaya'da en kalabalık, en eş-, işlek, eee, en işlek caddesinde Demokrasi Zamanı Partisi, partimiz yirmi Mayıs'ta karar altına aldığı ve bir yıllık sürecek olan imza kampanyası, T R T Zazaki imza kampanyası standımızın yedincisini Ankara, Çankaya, Karanfil Sokak'ta açmış bulunuyoruz. Bugün Hasan Bira, Hasan Kurnaz, parti üyemiz Hasan Kurnaz, eee, standın başında. Hasan Bira merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Açtık standımızı, bekliyoruz işte.
Heyecan, heyecan nasıl heyecan?
Heyecan dorukta yani, bekliyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Evet. Heyecan dorukta, millet canlı, ortam canlı. Bizim de heyecanımız dorukta. Biz halkımızın haklı, meşru davasını her ortamda, bulunduğumuz her ortamda, gideceğimiz, nefes alacağımız her yerde, bütün engellemelere rağmen, bütün öteki, e, gerçekten bütün öteki art niyetli yaklaşımlara rağmen her yerdeyiz. Hem de sıfır imkanlarla, hem de sıfırın altında sıfır imkanlarla imkan yaratmaya çalışıyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle Dezapar Demokrasi Zamanı Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak bütün arkadaşlarımızı, bütün Dezapar'ı gönül veren soydaşlarımızı, bütün Dezaparlı yönetim kurulumuz, genel başkanımız ve bütün diğer kurullarımız adına ben Ali Demirel hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.